Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu büyük ihtimalle iki milyon coins paket açılımının başında göreceksiniz. En ilk kısmında, çünkü burada seksen beş artı oyuncu alacağım arkadaşlar. O yüzden o videonun başına koyacağım. Ben bunu dün görmemiştim ve sonradan haberim oldu. seksen beş artı oyuncu gelecek. Temel oyuncu, temel seçkin oyuncu bin iki yüz elli cevhere. Siz de açın çünkü bedava gibi bir şey seksen beş artı oyuncu. Evet, açalım bakalım arkadaşlar ne gelecek. Çok güzel oyuncular çıkabilir çünkü seksen beş artı paketten. Yeni yıl anlık indirimi diyor. Yeni yıla özel gelmiş arkadaşlar bu. Evet, açtık seksen beş Virgil van Dijk. İşte bu çok güzel çıktı be. Virgil van Dijk. Yani istediğim oyunculardan biri çıktı gerçekten. Virgil van Dijk. Bu çok güzel oldu be. Evet, şöyle sat kısmına gelelim. bir milyon, bir buçuk milyon gösteriyor önerilen fiyatı. Arkadaşlar işte dediğim gibi bu videoyu iki, iki milyon coins'in başında göreceksiniz. E, o yüzden hoşça kalın. Asıl, e, videoya geçelim. Çünkü şimdi asıl videoya geçeceğiz. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de paket açılımı yapacağız. Daha fazlası için abone olup like atarsanız mutlu olurum. Evet arkadaşlar, bugün yine paket açacağız. iki milyon coins'lik bir paket açılımı olacak. Hemen paketlerimize geçelim. Evet, e, lig turnuvamız başlamış. Paketler kısmına geldik arkadaşlar. Buradan elli binlik paketlerden aldım. Alacağım yani, alıyorum ve açıyorum arkadaşlar. Ve bakalım ilk paketten ne gelecek. Evet, bastık. Ee, güzel elitler çıkarma hedefim var. Dodo geldi. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomu da izlemediyseniz izleyin. Ee, snipe taktiğinden ne kadar para kastığımızı, e, gösterdim sizlere. Evet, ikinci paketimizden yetmiş Selina çıktı. Evet, bir diğer paketimize geçelim. Evet, açtım. yetmiş bir gen red geldi. Evet, açtım paketimizi şöyle. yetmiş dört N D I geldi. Nakazoto ve Ben Hattab diye bir oyuncu daha geldi. Evet, diğer paketimize geçtik. Açıyorum. Evet, ne gelecek? yetmiş bir gen Doğan geldi. Mitrea ve Belşao diye bir oyuncu daha geldi.
Evet, bastım elit oyuncu için. Evet, elit oyuncu çıksın artık. yetmiş bir Pentke, Feli ve, e, M C Calmont diye bir oyuncu geldi. bir milyon sekiz yüz bin coinsimiz kaldı arkadaşlar. Evet, açtım paketimizi. yetmiş altı Palhinha diye bir oyuncu geldi. elli dört ve elli sekizlik oyuncular geldi. Ardından da bugün bir seksen dört artı bir oyuncu çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun. Yeter ki seksen dört artı olsun. yetmiş bir gen geldi. elli bir ve elli dokuz genlik oyuncuların yanında. bir milyon yedi yüz bin coinsimiz kaldı arkadaşlar. Şöyle açtım paketimizi. yetmiş Maina, elli altı Pauli ve elli sekiz Soldo geldi. Evet, açtım geçtim diye direkt Quaison, T-Lang ve Pehlivan geldi bu paketten de. Diğer paketimize geçtik hemen. Evet, açtım paketimizi. yetmiş üç gen Andres Pereira. Bu adam Manchester United'da oynuyordu. Lazio'ya transfer olmuş. Evet, bir diğer paketimize geçtik. Bastım. yetmiş üç Villa geldi. Evet. Açtım paketimizi. yetmiş gen Bareka, elli bir gen ve elli bir gen bir daha geldi. Son bir milyon coins kala arkadaşlar. Yine her zaman gibi bundle açacağız. iki yüz elli K'lık paketler açacağız. dört tane bir milyon kala. Evet, yetmiş bir gen Danceville geldi. elli altı gen ve elli dokuz genlik oyuncular. Paket açılımlarında çok şanssızız arkadaşlar. Önceki videoları izlediyseniz aslında e, ilk dört buçuk milyon coinslik mi yapmıştık? O zaman Cavani ve Mahrez'i çıkarmıştık. O güzel olmuştu. Ondan sonra da iki tane çıkardık ama e, para etmeyen oyuncular geldi. Elit geliyor ama e, her videoda elit geliyor neredeyse. Ama para etmeyen elitler geliyor arkadaşlar. O yüzden para eden elitler çıkarmak istiyorum. O yüzden seksen dört artı oyuncular bekliyorum. Bu videoda daha önümüzde çok paket var, inşallah çıkar. seksen dört gen artı. yetmiş bir gen geldi. elli bir gen ve elli dokuz gen.
Evet, açtım paketimizi. yetmiş dört gen Rossi, elli gen ve elli beş genlik oyuncular geldi. Evet, açtım. yetmiş beş gen Van Crownbrook, elli altı gen ve elli dokuz gen oyuncular geldi. Artık tekli paket olarak yüz elli binim kaldı. Yani üç tane paket açacağız. Ondan sonra iki yüz elli K'lık paketlere geçeceğiz. Açtım ve yetmiş Selina bir daha geldi. Evet, son yüz elli bin, yüz bin kaldı. Bundle'lara geçmemize. Bundle'lara geçmeden bir elit bundle'larda da iki tane elit gelse efsane olur. Petraza geldi, yetmiş üç gen ve altmışlık gümüş bir oyuncu geldi. O snipe taktiğinde gösterdiğimiz altı ülkeden biri olsaydı para edebilirdi. Aslında bazen o ülkelerin dışındakiler de para ediyor ama genelde o büyük ülkelerden para ediyor arkadaşlar. yetmiş üç gen çıktı bu arada. Ve son elli binlik paketimizde açtım. Açıyorum. Evet, bastık. Hadi bakalım ne gelecek. yetmiş gen Prior diye bir oyuncu geldi. Evet, şuradan çıkalım. Çıkalım ve iki yüz elli binlik paketlere geçelim. Evet, bastım. İnşallah güzel oyuncular verir. Elit bekliyorum bu paketten açıkçası. iki yüz elli binlik paketlerden. Ama yetmiş geldi. yetmiş, yetmiş, yetmiş iki ve yetmiş üçlük oyuncular geldi. on tane bronz geldi. Bakalım şöyle bronzlara. Liverpool'lu bir oyuncu gelmiş. Güzel para edebilir. Güzel takımda oynuyor çünkü. Evet, diğer paketimizi açtık. yetmiş bir gen yine elit çıkmadı. yetmiş iki gen, yetmiş iki gen, yetmiş üç gen, yetmiş üç gen, yetmiş üç gen geldi yine. yetmiş beş gen, altmış dört gen, ne kadar oyuncu geldi öyle. E, bronz oyuncu bu sefer yedi tane geldi. Açıyorum açıyorum bitmiyor oyuncuları. Olaza geldi yetmiş beş gen ve yedi tane de bronz oyuncu geldi. Evet, artık son iki paketteyiz. yetmiş gen, yetmiş gen, yetmiş iki gen, yetmiş iki gen ve yetmiş üç genlik oyuncular çıktı. Yine elit gelmedi arkadaşlar. Şu oyunculara bakalım. Güzel takımda oynayan oyuncu yok.
Evet, son paketimize geçmeden önce şöyle bir ana menüye dönüp yeniden mağazaya gidip paketi açacağım arkadaşlar. Rakibimiz Almanmış bu arada. Alman rakip gelmiş. Ligimize hala katılmadıysanız katılabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Ligimizde de her gün turnuvalar düzenliyoruz. iki yüz elli binlik pakete girdim ve açtım. Bir daha menüye gittikten sonra düzelsin diye artık paketler. Ee, bakıyoruz. Açtık paketi. Evet, e, elit gelmedi. yetmiş, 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 yetmiş bir ve yetmiş iki ile yok yetmiş dört de geldi. Kötü bir paket. Tomori para eder mi bilmem. Ama etse de fazla etmez. Evet arkadaşlar, hiç elit çıkaramadık ilk defa bir videoda. Ve yetmiş beş üstü oyuncu da çıkaramadık herhalde doğru düzgün. Bir oyuncu da çıkmadı. Evet, yetmiş altı gen çıkarmışız en fazla. Kaç bin ediyor? iki bin. Berbat. Olaza bin sekiz yüz, Van Krambruch beş bin. Evet, para eden oyuncu yok. Şu Tomori'ye bakalım. Tomori kırk dört bin, güzel yine de. Baba'ya bakalım. Baba altı bin dokuz yüz, Andres Pereira. Fiyat göstermiyor. Tom Davies bu videoda çıkmadı galiba. Şuradan Ekrem çıkmıştı. on bir bin, güzel diğer oyunculara göre. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Daha fazla böyle paket açılımları gelmesi için abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.